Deminden beri boş mu konuşuyorum?
Eyvah.
Lavinya.
Ama maşallah nasıl açık gözleri görmüyor musun?
Evet kız Türkiye.
Benim ben bunu.
Bebeğim.
Allah'ım ya.
Bebeğim.
Vallahi de gülüyor Allah'ım yarabbim maşallah.
Canım.
Biz kimiz?
Bak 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 parmağını. <laughs> Parmağını nereye soktun sen? Sen ne yapıyorsun?
Hmm.
Hı? Sen ne yapıyorsun?
Ne zaman ineceğim Semra'nın yanına?
Kızından
Ha?
Buraya getirecekler, söyleyecekler.
Öyle mi dediler? Ha, iyi. Ya.
Bu doktor tabii dikiş atmıyor mu kendisi?
Canım.
bakıyor yerim ben o gözlerine.
Asistanları dikiyor herhalde.
Her şeyleri yapıyorlar.
Öyle mi?
Ya.
Bilmiyorum, öyle doktorun kendisi. Canım.
Prenses.
Uy, çok yaşa,
Aman aman. <laughs> Çok yaşa.
<laughs>
çok yaşa.
Yaşa.
Sen hemen üşüdün mü kız?
Sağlıklı yaşa yavrum.
Şey kürşken üzerinde mi?
Ha, altına
Altında.
<laughs> Burada sıcak ya.
koydular.
Çok sıcak kirişken
Bir de babasını beraber çekelim şöyle.
Hı hı.
İşte bu da yeni baba.
Bak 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 bana bakıyor. Bak babaannesine bakıyormuş.
<laughs>
Aşkım.
Ele bak lütfen.
Lavinya. Canım kızım. Uykusu gelmiş. Uykun mu
Uyumadı çocuk
Ne
geldi?
ya.
direndin yavrum, kurban olurum ben size.
<laughs>
Ne direndiler.
Uykun mu geldi?
Canım benim.
Uykun mu geldi? Hı? Ay yerim ben seni.
Nasıl kapatacağım?
Kalktık mı?
O yerim ben seni.